Merhabalar, tekrardan kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ee, biz bir seriye başlamıştık hatırlıyorsanız. Biz bu seri neydi? Amerika'da kolay para nasıl kazanılır? Şimdi Amerika'da kolay para kazanmak e, mümkün. Sadece vücut yorgunluğu. Ama bir önceki videomda görmüş olduğunuz gerçekten çok vücut yoruyor. Yani İNSTACART uygulaması tek tek alışveriş. Bugünden itibaren yani o videonun arkasındaki videolarımızda artık hep oturarak bir iş yapıyoruz. Ee, çok az bir yorgunluğumuz oluyor. Bu da neden? Ee, yemek restoranına gidiyoruz, yemeğimizi alıyoruz ve müşteriye teslim ediyoruz. Bizim işimiz bu. Bunu yapacağız. Şimdi Postmate uygulaması teslimat firmalarının en ucuzu. Yani bu artık o kadar ucuz ki yani ben bunu yapmıyorum. Hiç yapmıyorum zaten bunu. Ama ilk geldiğimiz Amerika'ya ne yaptık? Hepsine kaydımızı açtırdık. Herkes gibi bütün firmalarda kaydımız olsun. Çünkü belli dönemlerde kayıt olmak istediğiniz zaman iki ay gibi, üç ay gibi, bir seneye yakın tarihlerde bir bekleme süresi veriyor. Ondan dolayı bunlar sıkıntı. Ben bunların hepsini aktif ettim ve şu anda videoyu yani geldiğinizde hangi işi yapacaksınız ya da hangi iş yapmak isterseniz ona göre kendinizi planlayın. Bunu göre göre canlı canlı kaç para hangi uygulamada yapıldığını göreceğiz beraber. Toplamda artık yani bir gün sekiz dokuz saatlik çalışmayla kaç para kazanılır gibi bir video yapmayı planlıyorum. Evet, şu anda bir tane sipariş almıştım, ona gidiyorum. E, sipariş hazır diyor. Artık işte bu, bu işin güzelliği bu. Şimdi ben gideceğim. Restoranın önünde arabamı bir dakikalığına park edeceğim. Bir dakika sonra içeriden alıp çıkacağım. Yani herhangi bir park sorunu olan bir yer dahi olsa sıkıntı yaşamadan siparişimizi alacağız elimize. Ben yemeğimi aldım. Size aldığımı göstermedim. Hemen bu şekilde hızlı hızlı size gösterimini sağlayacağım. Bir dakikalık bir mesafede olduğunu görebiliyoruz. Yani yolculuğumuz on bir dakika sürecek. Ve Miami Beach'e doğru devam ediyorum. Şu anda ben neredeyim? Şu anda Miami Downtown merkezindeyim. Postmate'de bir de şu sıkıntı var. Aldığınız ürünün ne kadar parayla olduğunu siz görmüyorsunuz. Ürünü uzaklık yakınlık mesafesine göre kabul ediyorsunuz. Ondan sonra sen o ürünü kabul ettiğin, yani teslimatı yaptığından sonra sana diyor ki benim için yani uygulamanın ödemesi gereken parayı sana gösteriyor. Diyor ki bu sipariş için sana dört dolar ödüyorum. Tamam. Sen ama tipi daha görmüyorsun. Tipi de yani bahşiş olayını da bahşişi veren kişi ve e, sisteme sonradan işliyor ve bu da size bir gün sonunda yansıyor. Yani ben gece on ikiyi geçtikten sonra yani bugün bitecek ve yarın bana tek tek e, bilgilendirmesini mesaj yoluyla iletecekler. Uygulamayı hiç sevmiyorum ama mecbursanız yapın yani. Bunda da para kazanılıyor. Yani bunda günlük e, şu anda kafadan bir rakam söylemek istemiyorum. Gün sonunda göreceğiz. Yani şu anda gerçekten yoğun bir şekilde bu işi yapacağım. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Hatta Acun Ilıcalı'nın buradaki evini de göstermek istiyorum. Tabii ağaçlardan gözükmüyor ama biz deneyeceğiz şansımızı. Şimdi şuradan görmeye çalışalım. Acun Ilıcalı'nın e, buradaki malikanesi burada arkadaşlar. Hemen onun önünden geçiyoruz. Orası ada. Bu adaya adada yaşayanların dışında girmek yasak. Yani güvenlik var hemen şu adanın girişinde. Anca yemek siparişi getirirseniz bu adaya girme fırsatı buluyorsunuz.
Vardadır. Evet, şuradan gittiği zaman sol taraftan ilk e, sol tarafa dönüyor. on dokuz sıfır dokuzda olması lazım numarası. Ben öyle hatırlıyorum ama belki yanılıyorumdur. yedi dakikalık bir yolumuz kaldı. Ben de zaten siparişimi almıştım şöyle. Siparişimi teslim edeceğim ve oradan da yeni bir sipariş verdiler bana. Ee, yani bunu otomatikman vermedi zaten. Sushi dükkanı. Sushi'lerde genel itibariyle bahşişler yüksek oluyor. Tabii biz kaç para bahşiş alacağız? Belki de hiç olmayacak. Bilemeyiz. Bu uygulamada şu şekilde gösteriyor bize. Şu an adres burada. Yaklaşık üçü bir geçe gibi orada olmanı E T A olarak vermiş bana. Ben de zaten yaklaşık üç dakikam var. E, tabii geçirirseniz bir şey olmuyor ama sadece e, normalde müşterinin bildiği rakam üç sıfır bir. Yani üç sıfır birde yemek bana gelecek diye plan yapıyor. Şu anda bin iki yüz bir numaralıya geldik siparişimizi vermek için. Siparişimizi verdik. Şimdi size şunu göstereceğim. Bir tane normalde yarın geliyordu. Bugün hemen verdiği için tipi bugün düştü. Gördüğümüz gibi on beş dolar, beş dolarlık bir sipariş dağıtımına on beş dolarlık bahşiş verdi. O siparişten toplamda yirmi bir dolar kazandım. Bugün yapmış olduğum kaçıncı sipariş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane siparişte şu anda iyi gidiyoruz. Yani şu anda elli yedi dolara geldi bizim bugünkü kazancımız. Ben bugün saat on ikide başladım. Saat üç oldu. üç saatte elli yedi dolar yaptık. Yani şu anda saatimiz yirmi dolara falan yakın oldu. Şimdi Miami merkeze geri dönüş yapıyoruz. Çünkü evet, yeni bir sipariş düştü. Kabul etmek isterseniz diyor. Hemen basayım şöyle. Available diyor. Aha, yine geriye getir diyor. Yok, ben bunu kabul etmem artık. Decline diyorum çünkü bir daha Miami Beach'e gidesim yok arkadaşlar. Siz bunları da kabul ederseniz daha çok para yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bunu da kabul etmedim. Yani ben şu anda rahat bir çalışma istiyorum. Yani sürekli gökdelenlerin arasında çalışmak çok sıkıntılı olur diye düşünüyorum. Bütün katlara çıkmak. O yüzden bana sakin yer lazım. Ben video için sakin yerlere devam edeceğim. Yani biraz arka taraflara gitmem lazım. Coral Gables bölümüne gitmem lazım tekrardan. Şimdi e, gökdelenlerin arasına geldik. Keşke olmasaydı. Ya bu siparişimiz de otuz yedinci kattaymış. Bakın gördüğünüz gibi kırmızı nokta olan bölge orası hemen okyanusun dibindeki bir gökdelen. Şurası okyanus zaten. otuz yedinci kat olarak gözüküyor. Ee, şu pandemiden dolayı aşağıya bırakıyorsunuz bazı binalarda. Bazılarında da ta kapıya kadar çıkıyorsunuz. Bize bakalım şimdi hangisini yapacaklar. Umarım aşağıda bırakmalıdır. Bakalım. Binamız bu. Şimdi yirmi yedinci kata çıkacağız. Adres burasını gösteriyordu zaten. Şöylemesine. Artık bakalım kaç dakikamız alır. Araba park yeri de yok. İşte buralarda sıkıntı bu. Araba park yeri olmadığı için hemen buraya dört lira yakıp gidip geleceğim. İnşallah binaya çıkarmazlar. Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz. Hemen şurada. Hemen şu balkonun arkasında adam beni bekliyormuş. Ben de siparişimi verdim.
Bugünkü bu zorlu bir yolculuk olacağını düşündüğüm iş çok basit bir işe dönüştü. Evet, şanslıyım bu konuda. Siz de bu kadar şanslı olursunuz diye tahmin edeyim ve umuyum. Evet, şimdi yeni siparişimizi aldık. Ee, o da bu taraftan havalimanına doğru. Yani Miami International Airport'a doğru. Bu taraflarda dağıtımlar çok basit. Çünkü evler hep müstakil tarzı. Yani yüksek katlı böyle çok nadir evler var. O da sizin şansınız, şanssızlığınızla alakalı durum oluşturur. Ama dağıtım işi normal itibariyle böyle basit aslında. Yani alıyorsun bırakıyorsun. Hiç akarı yok, kokarı yok. Kimse sana karışmıyor. Yani temiz iş yaptığın sürece sıkıntı yaşamazsınız. Bugünlük anlatacaklarım ve bugünlük izleyeceğiniz delivery işi, yani teslimat işi bu. Ben size bu kadarını göstereceğim. Yani gösterdim. iki üç tanesini falan gördünüz herhalde ya da dört tanesini. Ama ben bugün full bu işi yapacağım. Bakalım gün sonunda kaç saat çalışıp kaç tane delivery yapıp ne kadar da para toplamışız. Yani bir günümüzde sekiz ya da dokuz saatlik bir çalışma diliminde kaç para kazandığımızı Postmates'in üzerinden bunu göreceğiz. Hani siz daha fazlasını çalışırsanız daha fazla para kazanırsınız. Ama ben bugün normal olarak dokuz saat ne kadar para yapacağımızı göreceğiz. Takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok beni memnun edersiniz. Hoşça kalın. Yaklaşık altı buçuk saattir delivery iş yapıyoruz. <laughs> Akşamı yaptık yani. Sizle beraber başladık, gördünüz. Bakalım günün sonunda kaç para yapacağız. Merhabalar. Zaten videomuzu dün itibariyle çektik. Ee, neden bugünü bekledim? Son bağış işler yatar mı yatmaz mı diye bugün bekledim. Videonun da devamlılığını bugün sağlamak istedim sizin için. Şimdi o zaman e, kaç para yapmışız onu görelim. Kaç tane delivery yaptığımızı beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane teslimat yapmışız. Ve bunlardan kaçar para kazandığımızı, kimlerin kaç dolar tip verdiğini buradan görüyoruz. Şuradan mesela bu sipariş için üç dolar tip almışım. Bir üstündekinden iki dolar. Yani yanlarında yazan rakamlar zaten bizim aldığımız tipler. Bakın bu bayağı bonkörmüş. beş dolar bana Postmates ödemiş. on beş dolar da müşteri tip bırakmış. Şuradan bir dolar gelmiş. Böyle böyle paraları save etmişiz. beş dolar buradan gelmiş. Yaklaşık dört dolar buradan gelmiş. on dolar buradan gelmiş. Ve toplamda biz kaç para kazanmışız? yüz yirmi üç dolar para kazanmışız. Kaç saatte? sekiz saatte. Yani saatimiz bizim on beş dolara gelmiş. Bu ideal bir rakam. Bu rakam ideal bir rakam. Saatinizin on beş dolar ve üstünde olması bu işten siz çok güzel para yaparsınız anlamı çıkar. Nasıl olur? Haftada altı gün çalışsanız, bir gün off verseniz kendinize diyelim. Bu da sizin günlük yüz yirmi dolardan altı günde yedi yüz yirmi dolar.
Güzel para diye tahmin ediyorum. Çünkü burada bir Dunkin'e, bir McDonald's'a falan girdiğiniz zaman hani en basic işlerden bahsediyoruz şu andaki ilk gelenlerden dolayı. McDonald's'ta alacağınız para haftalık üç yüz ila üç yüz elli dolar arasında. Bunu her yere sorabilirsiniz. Maksimum dört yüz lira alırsınız. Çünkü zaten sizi fazla çalıştırmazlar. Saatiniz de zaten sekiz dolar gibi bir ücretle ücretlendiriliyor. Evet arkadaşlar, kaç para yaptığımı ve nasıl çalıştığımı, kaç saat çalıştığımı gördük. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, aklınızda sorular varsa e, onları da yorumlarda belirtin. Eğer bu serinin devamını isterseniz, e, hani eğer bunu istiyorsanız, yani artık Grubhub'ı da yap, DoorDash'i de yap derseniz beğen butonunu unutmayın. Beğenin, ne kadar beğeni olursa ona göre ben de bu videonun serisine devam edeceğim. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoma yine dediğim gibi bu el işaretlerinden anlıyorsunuz. Bu taraflardan geçebilirsiniz. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın.